Sanırım uzun mesafeli silahlar daha mantıklı olabilir bu. Allah. Evet, onu öldürdüm ama. Selam millet, ben Şefik ve bu da Barony ya da Barony. Yeni oyunlardan bir değil. Haziran 2015'te çıkmıştı galiba ama ben yeni oynamaya başlamışken size de oyunu bir göstereyim istiyorum. Oyun zindanlarda ilerleyip düşmanları öldürmeye çalıştığımız ve en sonunda bir baron vardı. Bizim yaşadığımız bir kasaba varmış sanırım eskiden Hamlet diye ve orayı yönetmiş, çok kötü yönetmiş, yerleri kazdırmış altın için falan sürekli, sonra yaratıklar çıkmış ıvır zıvır, mahvolmuş o kasaba. Sonra bu adam sanırım bu zindanların dibinde ve adam mı artık neyse bilmiyorum. Biz de onu öldürmek için aşağı inmemiz ve onu bulup öldürmemiz gerekiyor. Böyle bir oyun. Oyunun en önemli özelliklerinden biri her oyunu yeniden başladığınızda tamamen rastgele oluşturuluyor dünya. Yani her seferinde başka bir neyle karşılaşıyorsunuz? Dünyayla. Şimdi yeni bir oyuna başlamak istediğinizde önce cinsiyet seçiyorsunuz. Sonrasında devam edip bir sınıf seçiyorsunuz. İşte barbar, savaşçı, healer, rogue, wizard, her şey olabilir. Joker varmış bir de. Hepsinin farklı özellikleri var. Ben warrior olayım. Hatta barbar olayım. Ya da warrior olayım. İşte hepsi bu eğitimli bir askermiş, bu da yetenekli bir savaşçıymış falan, böyle seçenekler var. Ben barbar olayım hadi. Sonra da görünümünü seçiyorsunuz. İşte Sunstalk, Stormward, Wet Song, değişik değişik isimler takılmış. Bunlara ben şuradan Warblood seçeyim. Sonra da bir isim belirliyorsunuz kendinize. Şuradan Rocco'yu yapıştırdım. Oyunun multiplayer'da oynanıyor. Onu mutlaka belirtmek gerekiyordu ki burada Allah'tan çıktı karşıma. Ben tek başıma oynayacağım. Yani beraber de oynayabiliyorsunuz. Arkadaşınızla beraber. Şimdi oyunun başında hemen bu başında gördüğünüz gibi tab'a basıp envanterinize bakıyorsunuz. Envanterinizde
Another mortal at my doorstep.
sarı bir şişe varmış. İki tane ekmek varmış. Bir tane et varmış. Uncursed diyor. Yani lanetlenmemiş herhalde. Bu da öyle. Şunlar zaten üstümüzde. Bunlar diğer silahlarımız. Spellbook var. Orada herhangi bir şey yok. Sol tarafta karakter özellikleri gözüküyor. Sağ üstte süre var. Niye süre var bilmiyorum. İşte burada güç vesaire bu işte ne o? Zeka, ıvır zıvır o bilgiler var. Yeteneklerimiz var. Şu an sadece yüzebiliyormuşuz. Temel seviyede yüzebiliyoruz. Başka bir yeteneğimiz yok. Onun dışında Mace Axe yeteneklerimiz var. Shield yetenek mi? Abi öyle şey mi olur? Burada HP'miz var. Bu da mana puanımız. Herhalde şey kullandığımız zaman iksir ıvır zıvır bir şey. Şu mu? Yok, o meşaleymiş. O zaman şöyle yapıyoruz. Heh. Şimdi elimize bunları aldık. Bu oyunun ilk bölümü olduğu için daha doğrusu burada kapıyı açıyoruz. Sağ tıkla açıyoruz. Space'a bastığımızda shield'ımızı öne koyuyoruz. Ama henüz önümüze düşman çıkmıyor. Neden? Çünkü ilk kata inmemiz lazım. Şimdi Birinci seviyeye indik. Burası ilk oda. Aç bakalım kapıyı. Herhangi bir bol şans diledi. Teşekkürler. Bir de güldü bana. Pis pis. Allah direkt geldi abi şey. Fare. Bu fareden amma vurdu abi fare. Şunu alayım bakayım. Dur bir tane daha gelecek bir yerden. Ne aldım ben? Ondan et aldım. Aa dur. Oğlum sen ne kadar çok... Şu kapıyı bir kapa bakayım. Amma vurdunuz abi. Et varmış. Dur bizim etimiz vardı. Şunu ben bir yiyeyim. Ekmeği de yiyeyim. Çok fazla yemişim. Hadi bakalım. Onu da yedim ve kusmaya başladım. Evet. Şahane. Bir dakika şimdi de acıktı bu. O zaman şunu yiyeyim. Evet şimdi toksun diyor. Gel bakalım sen. Evet öldüm. Mükemmel bir başlangıç oldu ama hiç önemli değil. Ölseniz de bir şey olmuyor. Oyuna baştan başlıyorsunuz. Size bir skor veriyor. 1768 diye bir skor vermiş. Oyuna tekrar başlıyorsunuz. Bir şeyi var mı oyunda? Ne denir onun adına? Leaderboard var mı bilmiyorum. Şurada elma buldum galiba. Al onu. Bu ne? Buradan da bir şey aldım. Aç bakayım. Abi hızlı ilerleyelim. Çok beklemeyelim. Orada bir şey daha var. Kol. Çektik. Ne oldu? Bakalım. Şuradan geldik. O zaman şuraya gidelim. Sol altta da inanılmaz bir map var. Bu neymiş ya? Blindfold. Dur benim karakterim. Hah. Şöyle yok. Şöyle döndüğümde karakterimi görebiliyorum. Evet ne kadar gereksiz bir şey. Niye gözüme bağlayayım abi bezi? Bir şey daha bulduk. Sürekli lootluyorsunuz diyeyim ama işinize yaramayan şeyleri de lootla... Aha taş. Taş. Taş değil iskelet. Niye taş dedim biliyor musunuz? Bir de taş var. Çekil be. Manyağa bak. Amma vurdu ya. Ne çıktı ondan? Aa dur dur. Bir dakika ben kendimi bir sağlama alayım. Sapan çıktı ondan. Hayda. Ben gidiyorum abi. Ben gidiyorum. Hayda.
Tamam, onu öldürdüm. Çok güzel. Elma neredeydi benim? Burada. Benim tokluğum nerede yazıyor? Öyle bir şey var mı? Neyse, elmayı yiyelim. Şu an biraz sağlığım doluyor. Şu neymiş? Bunu içsem ne olur? Çok iyi hissediyorsun dedi. Çok iyi hissediyorsun dediği bu birazcık şey gibi oldu. Evet evet, bu sarhoş oldu ya. Bu bildiğin alkolmüş. Bunu neyini hala çözmeye çalışıyorsun? Bu geçiyor mu bir süre sonra yoksa? Neyse, ben şunu alayım. Şurada bir tane daha vardı. Nerede o? Ha ben... Aa, neler çıktı bundan? Dur. Şunları topla. Al şunu da. Ha. Şurayı da bir kapa bakalım. Benim kafamdaki şu artı bir armor veriyor. Bu kaç veriyor belli değil. Bunu biraz bekleyebilirim. Abi adam gel. Aa dur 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 dur. Ay. Abi yine öldük ya. Ya ben daha bakıyordum ne sağlıyor onlar diye. Biraz bekleyecektim. Yine öldük, yine öldük arkadaş. Çok ölüyorsunuz bu oyunda. Çözene kadar çok öleceksiniz. Şu neymiş? Yüzük. Bu ne? Alev. Bir kitap daha aldık. İşçinin günlüğü. Birinci... Abi habire bir şey buluyorum da bunları çözmesi ne kadar sürecek bu adamın? Oo, yüzük bayağı zorluyor. Topla topla, ne varsa topla. Bu neymiş? Oo. Şurayı da kapat. Şimdi bayağı bir şey topladık yine. Şunu bundan bir dakika, bende zaten var bundan. Ne yapayım ben bunu? Aha, biri var burada. Fare. Abi kapıyı kırdım, oradan burnuna vururum diye olmadı. Aa, su içebiliyor. Aa, bildiğin fare sesi bu. Aha, bir kol var. Çekelim bakalım. Evet, adamı bir güzel dağıttım. Şunu al. Şu kapıyı aç. Buradan biri daha gelir mi? Aha, geliyor. Oğlum. 9. Eyvah, çürükmüş elma. Allah kahretsin. Çürük elmayı yedik. Sanırım uzun mesafeli silahlar daha mantıklı olabilir bu. Allah. Evet, onu öldürdüm ama. Ondan bir de et çıktı. Koş. Kapat kapıyı. Şunu da kapat.
Öldüm. O kadar çok değişken var ki ben oyunu çözene kadar sürekli öleceğim herhalde ama başınıza neler geldiğini ben oynarken görün de sonra aynı hataları yapmayın diye oynuyorum. Bak başka bir amacım yok vallahi. Geri bakayım. Taş. Taşı kafasına atabiliyor muyum ben ona? Nereye gitti o? Oo. Bir şey diyeceğim. Taş bayağı iyiymiş ya. Bayağı iyiymiş abi taş. Allah. Gel gel. Abi taşla öldürdüm ya. Böyle bir şey var mı? 2 saattir silahla... Abi uzun mesafe gibisi yok ya. Bu kaç vuruyormuş? Belli değil daha. Şunu da al. Kalkan. Aç bakayım şurayı. Aa altın. Al. Aha. Bir şey daha öğrendik arkadaşlar. Bu lanetliymiş. Şu an onu bırakamıyorum önümden. Ne yapacağım? Aslında bunun o kadar yaklaşmaya gerek yok. Beni ısırmış pis fare. Hayda. Abi shield'ı da bırakamıyorum. O da kaldı elim. Böyle kaldım arkadaşlar. Demek ki direkt kullanmamak gerekiyormuş bazı şeyleri. Ya amacı buymuş. Bu ne? Al. Bir tane daha şey bulduk. Yüzük bulduk. Al abi onu. Magic stuff. Al bakalım bir yerde. Ama hiçbir şey değiştiremiyorum ki şu an. Elimdekilerle kaldım yani. Demek ki bir şeyi tuttuğunuz zaman, bulduğunuz zaman hemen kullanmamanız gerekiyormuş. Onu da şu an öğrenmiş oldunuz benim sayemde. Abi cehenneme giden adam maceracının şeyi ya, kitabı galiba. Aman buralara girme. Ben bir kere böyle bir yere girdim, kafama taş düştü. Paldır küldür girmemeniz lazım. Şimdi haritadan bakayım gitmediğim neresi var? Aşağısı kaldı. Şu bir dakika, şu odaya da girmedim galiba. Aa fare. Bak ne güzel uzaktan uzaktan anlaşıyoruz güzel güzel. Abi yeni bir yol açıldı ya buradan. Bu neymiş? Yine sapan buldum. Ama yol bitti. Bir de böyle gidelim. Burası ne? Hiçbir şey. Aha! Vallahi bir alt level'a indim. İlk defa bir alt level'a indim şu oyuna başladığımdan beri. Bu ne? Üste geri...
My pet hungers for human flesh.
Benim diyor hayvanım diyor acıktı, insan eti yemek istiyor.
What a pity you should be here when he arrives.
Yer tabii bekle. Ne oluyor be? Abi hala değiştiremiyorum silahlarımı ya. Böyle elimde kaldı ikisi de. Su iç.
Sağlığım 45'e çıktı. 40'tı. Yalnız buranın tamamı karanlık ya. Aha, bir kitap daha buldun, al. Dur. No, no, dur, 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 dur. Uzaklaş, uzaklaş. Abi. Allah'tan kırıldı ya. Abi sopa bu ya. Sopayla mı vuracağım adamların kafasına? Neyse. Şuradan devam. Aa. Burası bildiğin kütüphane ya. Şuradan da Flawless Gem. Bak bakalım ona da. Öğrendik artık bir şey kullanmamayı. Paldır küldür. Ya nasıl öldürdüm seni? Dur, ne vuruyor? Ne oldu yine? Acıkmışım, dur. Ne yiyeyim? Et. Ye bakayım. Acıkmak varmış oyunda. O ne be? Eyvah, bir şey var orada. Abi ne oluyor? Dur. O ne abi? Abi dev geldi buraya. Aa, yine öldüm ama bu benim en iyi skorum. 5670. Evet, güzelmiş. Değişik bir oyunmuş ama öğrenene kadar biraz zaman lazım. Ben bu arada bir ara level 2 olmuşum. Herhalde o zaman benim HP'm falan arttı ve mana puanım arttı. Valla değişik bir oyun gördüğünüz gibi ama öğrenmek lazım. Benim gibi böyle ilk oynayışınızda bayağı fail olabilirsiniz. Milyon tane şey toplayıp da ağırlık yaratmayabilirsiniz aynı zamanda. Ben ne bulduysam topladım çünkü tam bir çöpçüyüm. O halde dediğim gibi oyunu beğendiyseniz alıp oynayabilirsiniz. Steam'de satışta, fiyatını alta yazıyorum ve bu videoyu burada sonlandırıyorum. Başka bir oyun videosunda görüşürüz.